Babaoğul Basketbol kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir konuğumuz var. Barış, hoş geldin.
Hoş buldum. Çok teşekkürler.
İngiltere'den ayağın tozuyla geldin ve yayınımıza katıldın. Teşekkür ediyoruz sana.
Aynen öyle. Ben çok teşekkür ederim.
Seninle beraber bugün Final Four NBA 5 maçını değerlendiriyor olacağız. Babaoğul Basketbol kanalının takipçisi ve destekçi olduğu için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ege, nasıl geçti? Daha önceki çekimimizde tabii Barış yoktu. Sen Miami kazanır demiştin. Ben Denver kazanır demiştim. Ne oldu da Denver kazandı sence?
Evet. Normalde Miami 8. Ligden finallere alan savunmasıyla geldi. Ama Denver'da Jokic'in etrafına takımı kurunca ve çok iyi penetre eden bir takım olunca da bu alan savunması işe yaramadı ve Denver kazandı.
Peki. Barış, senin yorumun nasıl 5 maç üzerinden bakarsak?
Valla benim yorumum Ege'nin dediği gibi böyle teknik, taktik şekilde bir sürü seri ya da bir sürü maç yorumlanabilir ama bence bu serinin, yani finallerin asıl şeyi iyi olan takım kazandı aslında. Yani Miami Heat aslında bütün buraya gelene kadar Milwaukee'ye karşı da, belki New York'a karşı değil ama işte Milwaukee'ye de Boston'a da karşı aslında daha kötü olan, yani underdog olan takım olarak kazandı. Hep bu savaşmasıyla, bu yaptığı hani Erik Spoelstra'nın uyguladığı başarılı taktiklerle. Ama burada yani dediği gibi Ege'nin hani Jokic'e karşı alan savunması yapamıyorsunuz. Zaten yapmadılar da burada. Yani belli bölümlerde yapmayı denediler ama Jokic olduğu zaman ya boş kalırsa kendisi zaten çok yüksek, yüksek bir yüzdeyle değerlendiriyor ya da boş adamı en uygun şekilde zaten bulabilen isim yani ligde. O yüzden Jokic'ten bahsetmeden NBA finallerinden yani konuşmak çok mümkün değil. Ama onun dışında da zaten Miami Tyler Herro'yu da kaybettiği zaman çok güç kaybetti. Yani bütün playoff'larda ondan yoksun oynadılar. Finallerde de işte diğer rol oyuncuları, yani Jamal Murray tabii rol oyuncusu değil ama Jamal Murray, işte Kentavious Caldwell-Pope, Michael Porter Jr., Aaron Gordon gibi yani daha iyi olan takım kazandı. Zaten Miami koçu Erik Spoelstra da maçtan sonra, yani son maçı şampiyonluğu kaybettikten sonra hani bizim hiçbir pişmanlığımız yok. Yani yapacağımızı yaptık ama onlar kazandı şeklinde bir açıklamada bulundu. Yani zaten iyi olan takım kazandı. Herkes işte ikinci maçtan sonra 1-1'e geldikten sonra acaba yine Miami kazanabilir mi, bir şekilde savaşıp şampiyonluğu elde edebilir mi diye düşündü ama ona şey vermediler, yani izin vermediler, evet.
İzin vermedi. Nasıl bitti aslında, skorlar da çok yüksek değildi, değil mi Ege?
Evet. En yüksek skor 111 ile Miami'de ikinci maç oldu.
Hı hı.
Bu da bir NBA maçına göre az sayılan bir skor.
Evet. Diğer maçlar nasıl bitti?
Evet. İlk maçta Denver kendi evinde 104'e 93 yendi Miami'yi. İkinci maçta Denver kendi sahasında 3 sayıyla mağlup oldu. 1-1'e geldi. Sonra Miami'de Miami Heat'in en azından bir maç kazanacağını düşündü herkes bence.
Evet.
O ortam, atmosfer. Ama iki maçı da kaybedince orada iş Denver'da daha çok zorlaştı ve son dakikalara kadar önde götürdükleri maçı kaybetmiş oldular ve şampiyonluğu da kaçırdılar.
Evet, 4-1'lik bir seri. Bu sene çok heyecanlı olmadı. Ama tabii heyecan yaratan bir takım var mıydı?
Gibi evet.
O da tabii ki tartışılır. Ama tabii Jokic ve Avrupalıların dominasyonu NBA'yi devam ettiriyor sanırım.
Aynen şu an öyle bir şey yani iyi de bir cevap vermiş oldu aslında. İnsanlar hani boş stat mı yapıyor hani triple double'ları yapıyor ama acaba bir şampiyonluğa götürebilir mi şeklinde hani o tarz bir oyuncu götürebilir mi şeklinde yorumlara da bence bir son vermiş oldu yani.
Evet. Atıcı mı, pivot mu? Bu sefer pivot kazandı.
<laughs>
<laughs> Ege, son söyleyeceğim şeyler var mı?
Evet, finallerin MVP'si Nikola Jokic seçildi.
Evet.
41. sıradan draft edilen 2014 draftında.
Evet.
Evet ve bu da Denver Nuggets'ın 1976'dan sonraki ilk finali ve tarihindeki ilk şampiyonluğu oldu. Bu da çok özel bir şey Denver için.
Evet, Denver şehri için gayet farklı bir dönem oldu. Belki de bu başarıyı bir daha tekrar edecekler mi? Tartışılır.
Bakalım evet.
Evet, son bir Barış yorum senden alalım. Son bir cümle Ege'den alalım ve kapatalım yayınımızı.
Valla tebrik ediyorum. Jokic'i at yarışlarını izlemeye uğurluyoruz. Onda çok o da çok tartışılan bir konu yani hani bu kadar ciddiye almaması gibi ciddiye almıyor gibi gözükmesi bu hani basketbolu bir hani diğerleri kadar belki rekabetçi görmemesi ama ona rağmen yani bu başarıları yakalaması onu da tebrik ediyoruz. Ben çok sevdiğim bir oyuncu. O yüzden ben de mutluyum bu yüzden.
Ege, son cümleler.
Evet, Nikola Jokic de çok dominant bir oyun oynadı Miami'ye karşı. Üçüncü maçta 32 sayı, 21 rebound ve 10 asistle NBA finallerindeki ilk 30-20-10 eşlemesini yapmış oldu. Triple double'ını. O da çok ayrı bir başarı.
Evet, tarihe not düşülen bir sezon daha sona erdi. Denver'ın şampiyonluğuyla. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenilerinizi eksik etmezseniz memnun oluruz. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.